Merhaba arkadaşlar, iki bin yirmi T Y T soru çözümlerimize devam ediyoruz. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Furkan beşer yıl arayla boyunu duvarın hizasında ölçüyor ve duvara şekildeki gibi işaretleyip santimetre cinsinden üç basamaklı doğal sayılar olarak yazıyor. Furkan'ın boyunun ilk beş yıl otuz altı santim, ikinci beş yıl kırk santim uzadığını biliyoruz. A, B ve C sıfırdan farklı rakamlar olduğuna göre A artı B artı C'miz kaçtır demiş. Önce şu otuz altılık farka bir bakalım. bir B A'dan bir A B'yi çıkardığımızda otuz altı gelecek. Yani bu ne demek? on B artı A'dan on A artı B'yi çıkardığımızda sonuç otuz altı gelecek. Burayı da düzenlersek dokuz B eksi dokuz A'mız otuz altıya dokuz parantezini alırsak da buradan B eksi A'mız dörde eşit olarak gelecek. Bu birinci eşitliğimiz. İkinci eşitliğimizde de kırka bakalım. Yani bir C A'dan bir B A'yı çıkardığımızda sonuç kırk kalıyorsa A'lar zaten çıkarttığımızda birbirini götürecek. Burada da ne var? on C eksi on B'miz kırka eşit olacak. Burayı da on parantezine alırsak C eksi B'miz yine dörde eşit olacaktır. C ile B arasında dört fark var. B ile A arasında dört fark var. Bu hangi şartta sağlanır? C'miz dokuz. Şuraya yazalım. C'miz dokuz, B'miz beş ve A'mız bir olursa sağlanır. Başka bir ihtimalimiz de yok zaten. Dolayısıyla bu üçünün toplamı on beş olarak gelecektir. Doğru cevabımız Adana. İkinci sorumuzda Ayla ve Berk'in her birinin on bir tane rakamdan oluşan telefon numaralarındaki bazı rakamlar aşağıdaki gibi verilmiş. Ayla'nın kümesine A, Berk'in kümesine de B demişiz. A'nın eleman sayısı dokuz, B'nin eleman sayısı altı olduğu biliniyor. A kesişim B'miz de sıfır, bir, dört, beş ve altıdan oluşan bir küme. Buna göre A fark B kümesindeki elemanların değerleri toplamı kaçtır demiş. Bakın buraya iki tane hemen şöyle kümemizi çizelim. Şu A, şu da B kümemiz olsun. Kesişim kümemiz sıfır, bir, dört, beş ve altıdan oluşan bir küme. A'nın eleman sayısı dokuz, B'nin eleman sayısı altıymış. Zaten B'nin beş tanesini kesişime yazdık. B kümesine baktığımızda burada eksik olan hangisi? dokuz. Demek ki dokuzu buraya yerleştireceğiz. A'nın da sıfır, bir, dört, beş, altısını buraya yazdık. Eksik olan neler var? yedimiz var, ikimiz var, bir de üçümüz var. yediyi, ikiyi, üçü de buralara yerleştirdik. Ne kaldı eksik olan rakamımız? sekiz. O zaman onu da A kümesinin, e, B'den farklı olan kısmına yerleştirdik. Bizden istediği A fark B, yani yedinin, ikinin, üçün ve sekizin toplamı olacak. Bunları da toplarsak cevabımız yirmi olarak gelecektir. Doğru cevabımız Bursa seçeneği.
Üçüncü sorumuzda dik koordinat düzleminde sıfır yedi kapalı aralığında tanımlı f ve g fonksiyonlarının grafiklerinin bir kısmı şekilde verilmiş. sıfır yedi kapalı aralığında dört farklı a tam sayısı için f a g a'dan küçük, üç farklı b tam sayısı için f b'miz de g b'mizden büyükmüş. Buna göre f ve g fonksiyonlarının grafiklerinin eksik kısımları aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi bakın şu maddeyi bir değerlendirelim. dört farklı a tam sayısı için f a g a'dan küçükmüş. Yani g a nerelerde büyük ona bakalım. Grafiği incelersek bakın şuradaki sıfırda G A'mız F A'mızdan daha büyük. Aynı şekilde şuradaki yedi noktasında F A'mız G A'mızdan küçük olarak gelecek. Yani iki tane değer var. Demek ki bana görünmeyen kısımda iki tane daha G'nin büyük olduğu kısım lazım. A şıkkına bakarsanız burada G üç tane yerde büyük. O zaman bu şık gitti. Ee, Ceyhan seçeneğine bakalım. Burada büyük. Hemen şöyle tekrar işaretleyeyim. Burada büyük, burada küçük, burada eşit. Burada da bir tane değerim var büyük olan. D şıkkında küçük, küçük, eşit. Burada hiç büyüğümüz yok. E şıkkına baktık. Burada büyük, burada büyük, burada eşit, burada eşit. Burada da bir tane değerimiz var. Zaten cevabımız direkt Bursa seçeneği gelecektir. Dördüncü sorumuzda gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonları için eşitliklerimiz sağlanıyormuş. f iki bire eşit olduğuna göre f üç değeri kaçtır demiş. Bakın şuradaki ikinci denklemimizi alalım. G bileşke f x'i bulalım. Önce bunu bir düzenlersek g parantezinde f x'imiz neye eşit olacak? X kare eksi x artı bir. f ikinin bir olduğunu biliyorum. O zaman ben bu fonksiyonda x gördüğüm yerlere iki yazarsam bakın burası g parantezinde f iki eşittir ikinin karesi dört eksi iki artı bir olarak gelir. f ikinin de bir olduğunu biliyorum. Buradan neyi bulacağız? G birimiz dört eksi iki artı birden üçe eşit olacak. Burası tamam. Bu bir kenarda dursun. Birinci denklemimize bakalım. F bileşke G x'e bakıyoruz. F bileşke G x'imizi de nasıl düzenleyeceğiz? F parantezinde G x eşittir x kare artı üç x artı bir olarak geldi. Bakın G birin üç olduğunu biliyorum. Ben x gördüğüm yerlere bir yazarsam f parantezinde G bir eşittir birin karesi bir artı üç artı bir olarak gelecektir. G birin de üç olduğunu biliyoruz. O zaman f üçümüzü buluruz. Zaten bize f üçü soruyordu. üç artı bir artı birden cevabımız beş olarak bulunacaktır.
Geldik son sorumuza. Aritmetik ortalamamızın tanımını vermiş. Farklı yaşlarda kişilerden oluşan bir grupta yaşı en küçük olanı bir yaşında, yaşı en büyük olanı doksan iki yaşındadır. Küçük olanı dışarıda bıraktığımızda aritmetik ortalamamız kırk beş, büyük olanı dışarıda bıraktığımızda aritmetik ortalamamız otuz sekiz oluyormuş. Buna göre gruptaki kişi sayısı kaçtır diyor. Biz grubumuzdaki yaşlarımızın toplamına A diyelim. Bunlar yaşlar toplamımız olsun A'mız. B'mize de kişi sayısı diyelim. Şimdi normalde tüm grubun yaşları toplamı A. bir yaşındaki gruptan ayrılırsa yaşları toplamımız A eksi bir olur. Dolayısıyla gruptan bir kişi ayrıldığı için B eksi bir kişimiz kalacak. Bu sefer aritmetik ortalamamız kırk beş oluyor. Eğer doksan iki yaşındaki ayrılırsa A eksi doksan iki yaşlar toplamımız olacak. Kişi sayımız yine B eksi bir olarak gelecek ve bu sefer de aritmetik ortalamamız otuz sekiz olacaktır. Burada düzenleme yaparsak A ifademiz kırk beş B eksi kırk beş eksi bir de karşıya atarsam kırk beş B eksi kırk dört olarak bulunacaktır. Aynısını ikinci denklem için yapalım. A ifademiz B eksi bir ile otuz sekizi çarptım. otuz sekiz B eksi otuz sekiz eksi doksan ikiyi de karşıya atarsam otuz sekiz B artı elli dört olarak bulunacak. Bunların ikisi de A olduğu için kırk beş B eksi kırk dördü otuz sekiz B artı elli dörde eşitleyebiliriz. kırk beş B otuz sekiz B'yi bu tarafa attım. yedi B kaldı. Eksi kırk dörde karşıya atarsam doksan sekiz olarak bulunur. yedi tane B doksan sekiz ise bir tane B'miz on dört olarak gelecektir. Yani cevabımız Bursa seçeneği olacak. Farklı bir beş soruyla tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.